Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Limit Seninle programına hoş geldiniz. Ben sosyal bilgileri öğretmeniniz Tuğba Sevinç. Bugün sizlere 8. sınıf 2. ünitemiz olan Milli Uyanış'la ilgili sorular çözeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayalım hemen. Şimdi birinci sorumuzda Mondros Ateşkes Antlaşması'nın aşağıda belirtilen hükümlerinden hangisinde Osmanlı Devleti savunmasız bırakılmıştır? Bakın bizim için neresi önemli? Şurası. Savunmasız bırakıldı. Arkadaşlar Mondros sonrası biz biliyorsunuz bizim ordumuz terhis edildiği için maalesef biz savunmasız bırakılmak istendik. Zaten bu sebeple de ne oluşmuştu arkadaşlar? Savunmasız kaldığımız için Kuvayi Milliye oluşmuştu ya arkadaşlar. İşte o zaman sizce ne olabilir bu sorunun cevabı? Savunmasız bırakılıyorsa arkadaşlar demek ki yine şıklarımı okuyayım. Toros tünelleri İtilaf devletlerince işgal edilecek değil arkadaşlar. İtilaf devletleri kendi güvenliklerini tehlikeye düşürecek yerleri işgal edecek değil arkadaşlar. Hatta şu 7. maddeydi. Diyordu ki itilaflar, kardeşim benim güvenliğim bir yerde tehlikeye düşerse ben o yeri işgal ederim. Bu ne demekti? Anadolu'nun her tarafının işgale açık hale geldiğinin göstergesiydi. Evet arkadaşlar, bizim aradığımız cevap bu. Osmanlı ordusu terhis edilecekti. Benim ordumu terhis ediyor arkadaşlar. Ben tabii ki savunmasız bırakılıyorum. Savunmasız kaldığım için de ne kurulmuştu arkadaşlar? Bizim Kuvayi Milliyemiz kurulmuştu. O zaman bizim cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Osmanlı ordusu terhis edilecekti. Şuna da bakayım. Ulaşım haberleşme araçlarına el konulacak. Ulaşım haberleşme araçlarıma el koyuyor arkadaşlar. Ben hani diğer yerlerden haber almayayım diye. Haberim kesilsin ki ya da Anadolu'da bir kurtuluş savaşı mı var? Mücadele mi başlayacak? Kimse bilmesin diye arkadaşlar. Dolayısıyla da benim bu araçlarıma el konulacaktı. Normalde ateşkes antlaşmaları arkadaşlar, bakın yukarıda gördüğümüz bir ateşkes antlaşmasıdır. Ateşkes antlaşması normalde o kadar ağır olmaz. Yani şartları. Ama bizim Mondros'umuz maşallah arkadaşlar Sevr Antlaşması'nı da geçmiş. Antlaşmada ağır maddeler olsa eyvallah ama arkadaşlar ateşkes de olmaz. Ateşkes silahları susturan bir antlaşmadır ama bizim maddelerimiz çok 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 ağırdı. Zaten Mondros'tan sonra bizim kurtuluş mücadelemizin başlama sebepleri işte şu maddelerde deriz arkadaşlar. Mondros gerçekten önemli arkadaşlar. Soru gelebilecek bir başlıktır. Evet, gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı sormuş. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra kurulan ilk milli cemiyet arkadaşlar. Cemiyetleri de lütfen bilin, ezberdir arkadaşlar.
Cemiyetler arkadaşlar bakın milli ise yani bizim kurduğumuz cemiyetlerdir. Bir azınlıkların kurduğu cemiyet vardı, bir zararlı cemiyetler vardı. Bizden biri ama bana karşı cemiyet kuruyor arkadaşlar. Bir de bizim kurduğumuz milli cemiyetlerimiz vardı. İşte o zaman Mondros'tan sonra kurulan ilk milli cemiyetimiz arkadaşlar şurada kurulan Trakya Paşaeli Cemiyeti'dir. Hatta şu Trakya Paşaeli Cemiyeti şunu bile düşünmüş. Eğer Osmanlı Devleti biterse bunun yerine Trakya Paşaeli Cemiyeti bir devlet kurarım demiştir arkadaşlar. Bu fikre bile sahiptir. Bakın Milli Kongre, Kilikyalılar, Reddilhak bizim cemiyetlerimiz, bizim milli cemiyetlerimiz ama ilk kurulanlar değil. İlk kurulan arkadaşlar şuradaki Trakya Paşaeli Cemiyeti'dir. Milli Kongre biliyorsunuz arkadaşlar bu basın yayın yoluyla mücadele etmek istedi. Diğerleri silahlıydı. Kilikyalılar arkadaşlar şurada kurulmuştur Adana ve çevresinde. Reddi İlhak ise arkadaşlar şurada Batı Anadolu'da İzmir ve çevresinde kurulmuştur. Burayı Rumlara vermemek için kurulan bizim cemiyetlerimizdir. Diğerlerine karşı kurduğumuz için demiştim ki zaten anti cemiyettir. Evet gelelim diğer sorumuza. Yine Mondros var arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra diyor aşağıdaki itilaf devletlerinden hangisi ilk işgali gerçekleştirmiştir arkadaşlar? Evet, Mondros'tan sonra arkadaşlar bizim vatanımız işgal edildi ya. İşte bu hangi itilaf devleti ilk işgali gerçekleştirmiştir? İlk işgali gerçekleştiren devlet arkadaşlar İngiltere'dir. Musul'u işgal etmiştir arkadaşlar. İlk gerçekleştiren İngiltere'dir deriz. Evet, gelelim diğer sorumuza. Gelelim diğer sorumuza. Yine Mondros arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Antep, Urfa ve Maraş arkadaşlar. Diyor ki buraları işgal eden İngiltere daha sonra bu yerleri kime devretmiştir? Gerçekten önemli bir yerdir arkadaşlar. Çok da soru gelir. Şimdi açıklayacağım. Tekrar ediyorum. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra yani şunu diyor arkadaşlar. Şu Antep, Urfa, Maraş'ı ilk önce işgal eden İngiltere'dir. Ama daha sonra İngiltere bu yerleri diyor kime devretmiştir? Bir de niye devretmiştir onu bilelim arkadaşlar. Buraları arkadaşlar İngiltere Fransa'ya devrediyor. Tamam mı? İlk işgal eden İngiltere'dir. Ama sonra Fransa'ya devrediyor. Yani Fransa'ya bırakıyor arkadaşlar. İşgal ediyorsa, oraları da alırsa yarın oralar Fransa'nın mı olacak? Evet arkadaşlar. Peki niye bunu yaptı ve nerede yaptı arkadaşlar? Bunu Paris Barış Konferansı'nda yapmıştır. Paris Barış Konferansı'nda yapmıştır. Yani bu el değişikliği nerede olmuştur? Paris Barış Konferansı'nda. Peki İngiltere niye yaptı bunu? İngiltere dedi ki sen beni Fransa, sen beni Orta Doğu'da tanıyacaksın. Ben de bu yerleri, buraların işgalini, işgalden sonra da o yerleri sana vereceğim. Sesimi çıkarmayacağım dedi. Ama buna karşılık tabii ki sen beni Orta Doğu'da tanıyacaksın dedi arkadaşlar. Kendi çıkarı için mi İngiltere bunu yaptı? Evet arkadaşlar. Tekrar edeyim, geçeyim arkadaşlar. İlk işgal eden, yani Urfa'yı, Maraş'ı, Antep'i ilk işgalcileri, ilk işgal eden İngiltere'dir. Ama daha sonra burayı Paris Barış Konferansı'nda Fransa'ya bırakmıştır. Ne karşılığında? Sen beni Orta Doğu'da tanıyacaksın. Bu yerlerin işgaline de ben ses çıkarmayacağım. Buralar senindir dedi arkadaşlar. Evet, <clears throat> gelelim diğer sorumuza. Beşinci sorumuz. Evet, milli mücadelenin başlangıcı sayılan olay aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Milli mücadele neyle başladı? Mondros'la, İzmir'in işgaliyle, Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla, Paris Barış Konferansı'yla. Arkadaşlar tabii ki bizim milli mücadelemiz neyle başladı? Atatürk'ün Samsun'a çıkışıyla. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Samsun'a çıktı ve bizim milli mücadelemiz resmen başladı arkadaşlar. Evet. Gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. Demiş ki Atatürk hangi görev gereği Samsun'a çıkmıştı arkadaşlar? Şimdi Atatürk'ün kafasında şu vardı arkadaşlar. Bir şuraya küçülteyim, geleyim şuraya. Diğerleri şurada kalıyor. Ben açıklayacağım bunu size. Şimdi Atatürk hangi görev gereği Samsun'a çıkmıştı arkadaşlar? Ordu müfettişi, ateşe, ordu komutanı, başkomutan arkadaşlar. Hangisiydi arkadaşlar? Mustafa Kemal 9. Ordu müfettişi olarak, yani o zaman benim A şıkkım olur arkadaşlar bu cevabım. 9. Ordu müfettişi olarak İstanbul'dan arkadaşlar Samsun'a gönderiliyor. Arkadaşlar bu gönderilmesinin bir sebebi de var. Mustafa Kemal'i aslında hani İtilaf devletlerinin baskısıyla birlikte İstanbul hükümeti ne yapıyor? İstanbul'dan uzaklaştırmak için arkadaşlar ne yapıyor? Samsun'a gönderiyor. Ama Mustafa Kemal'in kafasındaki plan arkadaşlar onların gönderdiği şeyleri yapmak değil. Kafasındaki plan milli mücadeleyi başlatmaktı. Hani siz bir beni gönderin, ben ne yapacağımı bilirim. Ben yeter ki bir buradan çıkayım. İşte neyle çıktı arkadaşlar? Ordu müfettişi, 9. Ordu müfettişiyle gitmişti bu görev ile arkadaşlar. Evet, gelelim Diğer sorumuza, 7. sorumuza. Bu soru zaten birbirini tamamlıyor diğer sorumla. Mustafa Kemal diyor ki, Mustafa Kemal Atatürk hangi ünvanla Samsun'a çıkmıştır arkadaşlar? Biraz önce ne dedim? 9. Ordu müfettişi olarak arkadaşlar bu ünvanla çıkmıştır Samsun'a. Gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. 8. sorumuz, biraz daha büyüteyim. Evet, 8. sorumuzda diyor ki 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkan Mustafa Kemal'in gerçekleştirmek istediği asıl amaç. Arkadaşlar asıl amaç. Niye asıl amaç? Bakın İtilaf devletleri baskıyla gönderiyor ya Mustafa Kemal'i. Hani Mustafa Kemal'den bazı şeyleri istiyor. Diyor ki hani git şu Doğu Karadeniz'de, diyor ki şuradaki Rumların hani Rumlar sözde Türkler Rumları öldürüyormuş, silahlı çatışmalar varmış işte vesaire vesaire, bunları bastır, bunları bitir. Ama Mustafa Kemal bunları yapmak için gitmedi arkadaşlar. Dedi ki burada bir belge sundu. Dedi ki buranın hani buradaki karışıklığın sebebi Rumlar, Türkler değil Rumlardır arkadaşlar. Eğer Rumlar dedi silahı bırakırsa zaten asayiş kendiliğinden sağlanacaktır dedi. Dolayısıyla ve Mustafa Kemal'in amacı nedir arkadaşlar? Ben bir Anadolu'ya geçeyim, milli mücadeleyi başlatayım. O zaman Mustafa Kemal'in kafasındaki plan neydi? Milli mücadelemizi ya da Kurtuluş Savaşımız dediğimiz arkadaşlar o savaşı başlatmaktı. Bu sebeple bir an önce gitmek istiyordu. Bu sebeple bir an önce İstanbul'dan ayrılmak istiyordu arkadaşlar. Evet, gelelim diğer sorumuza. Diyor ki sorumuzda 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkan Mustafa Kemal 9. Ordu Müfettişliği imzasıyla ilk genelgesini bütün yurttaki askeri ve sivil makamlara göndermiştir. Mustafa Kemal'in Mondros Ateşkes Antlaşması'na ilk tepkisi hangisi ile olmuştur arkadaşlar? Arkadaşlar bizim Mondros'a karşı ilk tepkimiz, ilk genelgemiz nedir? O zaman Mondros'a karşı ilk tepkimiz de tabii ki o olur arkadaşlar. O zaman bizim ilk tepkimiz ya da biz ilk tepkimizi neyle yaptık? Hangi genelgeyle yaptık? Havza genelgesiyle yaptık arkadaşlar. Hatta Havza'da şunu diyorduk. Hristiyan ahaliye zarar verme. Çünkü Hristiyan ahaliye zarar verirsen haklıyken haksız duruma düşersin. Ve dolayısıyla da yarın onlar der ki Mondros'un hani 7. maddesi vardı ya arkadaşlar. En ağır maddeydi. Benim burada güvenliğim tehlikede. Dolayısıyla da oraları işgal edeceklerdi. İşte o yüzden haklıyken haksız duruma düşmemek için Havza genelgesinde diyordu ki Hristiyan ahaliye karışmayın arkadaşlar. Evet, gelelim diğer sorumuz.
Toplanışı itibariyle bölgesel, bakın toplanma itibariyle bölgesel ama alınan kararlarla ulusal olan kongremiz aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Tabii ki bu kongremiz arkadaşlar Erzurum Kongresi'dir. Tekrar ediyorum. Toplanma amacı bakımından bölgesel ama alınan kararlar bakımından ulusaldı arkadaşlar. Hatta alınan kararlar ulusal olduğu için bu kararlar aynı şekilde Sivas Kongresi'nde de devam etti arkadaşlar. Tamam mıyız? Evet. Şu Sivas Kongresi'ne de bir şey söyleyeyim. Bu her yönüyle arkadaşlar ulusaldır. Her yönüyle ulusal bir kongredir. Yani nasıl her yönüyle? Hem toplanma amacı hem de alınan kararlar. Bakın toplanış nasıl bölgesel olur? Sadece şu Doğu Anadolu'daki arkadaşlar hani nedir? Kişiler katılırsa diyeyim. Bu nedir? Bölgesel olur. Ama Anadolu'nun her yerinden gelenler katılıyorsa arkadaşlar bu ne olur? Bu da ulusal olur. Evet, gelelim diğer sorumuza. 11. sorumuz. Toplanma ve alınan kararlarıyla tamamen ulusal olan kongre, biraz önce söylediğim gibi arkadaşlar, her yönüyle ulusal alınan kararlar olsun, toplanma şekli olsun arkadaşlar. Her yönüyle ulusal olan kongrem nedir? Sivas Kongresi'dir arkadaşlar. Evet, gelelim diğer sorularımıza. Kalemimizi alalım. Yine büyüteyim. Evet, Amasya Genelgesi sorusu. Amasya Genelgesi ile yayınlanan Mustafa Kemal aşağıdaki illerimizden hangisine gitmiştir arkadaşlar? Biliyorsunuz Amasya Genelgesi'ni yayınladıktan sonra nereye gitti arkadaşlar? Erzurum'a gitmiştir. Amasya Genelgemiz, Erzurum Kongremiz, Sivas Kongremiz, bunlar yanında bir de bizim Balıkesir, Alaşehir kongrelerimiz de var arkadaşlar. Onlara da bir göz atın çalışırken, hani es geçmeyin. Evet, gelelim diğer sorumuza. Mustafa Kemal çok sevdiği askerlik görevinden ne zaman ayrılmıştır arkadaşlar? Arkadaşlar Mustafa Kemal ne zaman ayrıldı? Bununla ilgili şunu söyleyeyim. Şimdi Mustafa Kemal Havza Genelgesi'ni yayınladığı zaman arkadaşlar İstanbul Hükümeti tarafından çağrıldı. Biliyorsunuz ki Mustafa Kemal ilk olarak İstanbul'dan arkadaşlar Samsun'a gitti. Kim eliyle gitti? Devlet eliyle gitti arkadaşlar. İstanbul hükümeti gönderdi. Hani İstanbul hükümeti bunu Samsun'a gönderdi, Mustafa Kemal'i Samsun'a gönderdi ama Mustafa Kemal sonra Havza'ya geçti. Mustafa Kemal'in Havza'ya geçmesi resmi bir görevi değildi. Kendisi geçti arkadaşlar. İşte Havza'dır, Erzurum'dur, Amasya'dır vesaire gitti.
İşte bu resmi görevi olmadığı için geri çağrıldı. O zaman ilk geri çağrılış ne zaman oldu arkadaşlar? Havza Genelgesi'nden sonra. Mustafa Kemal geri döndü mü? Hayır. Sonra Amasya Genelgesi'ni yayınladı. Amasya Genelgesi'nden sonra yine arkadaşlar çağrıldı. Ama ne yaptı? Hani onlar görevine son vermesin diye, yani İstanbul hükümeti görevine son vermesin diye arkadaşlar kendisi hemen istifa etti. Çünkü o dönemde Kanuni Esasi'ye göre kendisi istifa ederse tekrardan hani görevine başlayabilirdi. Dolayısıyla da ne yaptı? Baktı ki çok geri çağrılıyor. Hemen ne yaptı arkadaşlar? Ne zaman ayrıldı o zaman? Amasya Genelgesi'nden sonra. Yayınlayınca değil arkadaşlar. O zaman Amasya Genelgesi'ni yayınlıyor. Yani hangi kongreden önce oluyor? Erzurum Kongresi'nden önce oluyor arkadaşlar. Evet, gelelim diğer sorumuza. Misak-ı Milli sorumuz var. Çok da önemlidir arkadaşlar dedim Misak-ı Milli. Misak-ı Milli nerede görüşülüp kabul edilmiş ve uygulamaya konmuştur arkadaşlar? Bakın bunu çok karıştırırlar. Misak-ı Milli Osmanlı'nın Mebusan Meclisi'nde görüşülüp karara varıldı arkadaşlar. O zaman o Mebusan Meclisi'nde o Misak-ı Milli kararları kabul edildi ya. Hangi meclisteymiş? Mebusan Meclisi'nde. Zaten o yüzden hani sonra İstanbul işgal edildi. Hani Mustafa Kemal istemiyordu ya İstanbul'da toplantısında hani bu Misak-ı Milli kararları orada alınsın. İşte ne oldu arkadaşlar? İstanbul işgal edildi. Bu da neye vesile oldu? TBMM'nin açılmasına. O zaman biz bir daha okuyalım. Ne diyelim? Misak-ı Milli nerede görüşüldü, kabul edildi, uygulamaya kondu? Tabii ki diyeceksiniz ki Osmanlı Mebusan Meclisi'nde arkadaşlar, İstanbul'da yani. Gelelim diğer sorumuza. Misak-ı Milli'ye göre aşağıdakilerin hangisinde halk oylamasına başvurulacaktır arkadaşlar? Kars, Ardahan, Batı Trakya'yı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Burası halk oylamasına sunulan yerler. Ben bunu diğer programlarımda da söylemiştim. Neden burada halk oylamasına arkadaşlar hani başvuruluyor? Dedim ki buradaki Türk ve Müslüman halka güvendiğim için, benim lehime kararlar çıkacağını bildiğim için arkadaşlar buralarda halk oylamasına başvurmuşumdur arkadaşlar. Evet, gelelim diğer sorumuza. Diyor ki Misak-ı Milli belgelerinde politik, ekonomik, mali. Bunu gördüğünüz zaman arkadaşlar klasik sorudur bu. Misak-ı Milli'de politik, ekonomik, mali gelişmemizi engelleyen, hukuk alanındaki hakimiyetimizi sınırlayan imtiyazlar, bakın imtiyazların ortadan kaldırılması hükmü bulunmaktaydı arkadaşlar. Bu hükümle aşağıdakilerden hangisinin ortadan kaldırılması Amaçlanmıştır arkadaşlar. Misak-ı Milli'de şu var arkadaşlar. Bu ne demektir? Şurada neyi söylüyor arkadaşlar? Burada kapitülasyonlardan bahsediyor. Diyor ki kapitülasyonlar kaldırılsın. Hani imtiyaz değil arkadaşlar. O yüzden böyle soru okurken bazı yerlerin altını çizin. Onlar sizin anahtar kelimeleriniz olsun. Evet, o zaman Misak-ı Milli'de şu paragraf bize neyi bahsediyor arkadaşlar? Kapitülasyonlardan. Bize neyden bahsediyor? Kapitülasyonlardan bahsediyor arkadaşlar. Hani bunun kaldırılmasını biz Misak-ı Milli'de istiyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. İtilaf devletleri. Şunu büyüteyim. Şu tarafa çekeyim ve başlayayım. Evet. İtilaf devletleri İstanbul'u hangi olaydan sonra işgal etmiştir arkadaşlar? İtilaf devletleri İstanbul'u hangi işgalden sonra? Biliyorsunuz ki Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Misak-ı Milli kararları alınıyor ya arkadaşlar. Bu Misak-ı Milli kararlarını gören İtilaf devletleri ne yaptı? İstanbul'u işgal etti arkadaşlar. İstanbul'un işgal edilmesi de neye vesile oldu? Tabii ki TBMM'nin açılmasına. Hemen şu iki sorumu da bitiriyorum arkadaşlar. 19. sorumuz, yukarıda verilenler hangi olaya bir tepki olarak gerçekleşmiştir? Mebusan Meclisi İtilaf Devletleri tarafından kapatıldı ve İstanbul resmen işgal edildi arkadaşlar. Tabii ki Mebusan Meclisi'nde misak-ı milli kararları alındı ya arkadaşlar. O yüzden bu yaşanmıştır deriz. Diğer sorumuz, TBMM açıldıktan sonra ülke içerisinde meclise karşı çeşitli ayaklanmalar çıktı. Aşağıdakilerden hangisi bu ayaklanmaların nedenleri arasında yer almaz arkadaşlar? Bakın yer almaz. Etkinliklerini kaybetmek istemeyen bazı Kuvayi Milliye liderleri vardı arkadaşlar. Onlar düzenli orduya girmek istemiyordu. O yüzden aleyhinde tutumlar vardı. Doğru mudur? Doğru. İtilaf devletlerinin kontrolündeki azınlıklar vardı arkadaşlar. Kışkırtıyordu yani itilaflar bunları. O zaman bu azınlıklar devlet kurmak istiyordu. O zaman bunların faaliyetleri de yer alır mı? Yer alır. İstanbul hükümetinin Mustafa Kemal ve arkadaşları aleyhine fetva yayınlaması. Evet arkadaşlar, hani önlemek istiyorlar. Ama tekalifi milliye emirlerine karşı çıkan halkın ayaklanması. Arkadaşlar daha tekalifi milliye emirlerine var. Daha sonraki süreçte yaşanan bir şeydir tekalifi milliye emirlerim. Yani tekalifi milliye emirlerinden ötürü hani bu ayaklanmalar çıkmamıştır deriz arkadaşlar. Evet, bugün benim size sunacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın ve evde kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.